Bilgiyi sunmasıyla değil, öğrenenin araştırması, keşfetmesi ve uygulamasıyla geçerlilik kazanan faaliyetler zinciri haline gelmiştir. Bu bağlamda geleneksel hale getirmeyi amaç edindiğimiz bilim ve kültür şenlikleriyle, eğitimlerle, deneylerle kalıcı öğrenmeyi sağladıkları zaman dilimleri oluşturmak istiyoruz.
Arşa çıkan elleri.
Girer. Karışıma yumruğunuzla hızlı ve kuvvetli bir şekilde vurduğunuzda ise elinizi sert bir yüzeye çarpmış gibi hissedersiniz. Bu deneyimizle Newton tipi olmayan akışkanların bu sıra dışı özelliğini görmüş olduk.
Kocaman alkışlıyoruz.
Aynen Buradan başlıyor. Bunlar ilkokulların teraryum yapıp bunlar. Bu bildiğiniz fayansın ham hali. Bu da zaten seramik. Diğerleri de aynı şekilde içlerine baskı yaparak bu şekilde yaptık. Kendileri oyunları ondan sonra öğretmenleriyle birlikte devam ettiler. Bunları nasıl değerlendirebiliriz? Yediler el, göz ve dikkati geliştirmek için baktık hani çocukların gelişimine göre kendileri ördüler. Hepsini. Erkek, kız. Hepsi.
Erkekler de var.
Erkekler de var. Hatta çocuk şenliği yaptık. Sportif faaliyetler yaptık. Arkasından sanatsal. Bu da sergimiz ve içeride de küçük etkinliklerle devam ediyoruz. Bu seneyi kapatacağız inşallah. Bunlar da tasarım.
Son birkaç yılda ay kolonileri nükleer füzyon reaktörlerini besleyen helyum-3, güneş pilleri yapımında kullanılan silikon, asteroidler ve diğer gezegenlere giden roketlere güç veren oksijen gibi ham maddeleri çıkararak kâr elde ettiler.
Diyerek. Amacımız çocukları boşta bırakmamak, boş zamanlarını farklı şeylerle değerlendirmek. Teşekkür ederim. İstasyonumuz
Ben bu işi.